Bu global menkul değerlerden Arjin şimdi size temettüyü anlatacak.
Borsada bir hisse aldığınızda şirketin sadece değer artışıyla gelir elde etmezsiniz. Şirketler elde ettiği karları yatırımcılarına dağıtabilir. Biz buna temettü veya kar payı ödemesi diyoruz. Şirket kâr açıklarsa, yönetim kurulu bu kârı hissedarlara dağıtmaya karar verirse, genel kuruldan da onay gelmesiyle beraber hisse başına temettü ödemesi gerçekleştirilir. Bu ödemeler bazen nakit şeklinde, bazen hisse senedi olarak, yani bedelsiz sermaye artırımıyla veya taksitler şeklinde hesaplara yatırılır. Temettüden gelen gelir ile beraber yatırımcılar bazen farklı hisse senetleri alarak bileşik getiri de yaratabilir. Şöyle bir örnek verelim. bin adet X Y Z şirketinin hissesini aldığınızı varsayalım. Şirket hisse başına iki T L temettü dağıtacağına karar verdi. Size iki bin T L nakit bakiye yatacak. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Hisse kar payı dağıtımına başlamadan bir iş günü önce bu hissenin elimizde bulunması gerek. Hissenin kar payı dağıtımından sonra nakit bakiye de T artı iki iş günü sonra hesaplara yatar.